Tabii ki ismim Rıdvan Uzun. Kurumsal bir firmada yeni emekli oldum. Şu an serbest meslekte çalışıyorum. Güzel bir proje. İnsanların dertlerini birebir daha güzel değerlendirebileceği bir proje. Dile getirebileceği bir proje. Yani şu an her koşula, her kesime güzel bir şekilde imkan sağlanmış durumda. Herkes derdini özgür olarak ifade edebilecek bir proje. Ben şahsen çok beğendim. Ben de kendi bazı Eskişehir'in sorunlarını dile getirmek istiyorum mesela. En büyük sorunumuz bildiğiniz üzere trafik, park sorunu. Bunun akabinde Eskişehir'in özellikle kullandığı su, kanalizasyon vesaire bazı yerlerimizde çoğu yerde ulaşmamış durumda. Bu gibi sorunları çözmek isteriz. Ama en büyük sorunumuz dediğimiz gibi Eskişehir şu an trafiği felç bir halde. Eğer olursa uygun bir projeyle çevre yolunun özellikle şehir dışına alınması en mantıklı bir şeydir yani. Çok güzel ve büyük anlamlı bir soru, ağır bir soru. Ne yapardım? Öncelikle gençliğimizi ele alırdık. Onların önünü açıp istikballerini daha güzel bir yerlere getirebilmek, projelerini hayata çevirebilmek. Yani gençliğimizin şu an sahip çıkmak. Allah yolunu bahtını açık etsin. Rabbim utandırmasın. Genç olması çok büyük bir avantaj. Erkan Bey'i şahsen de tanıdığım için Eskişehir çocuğu, Eskişehir içinden gelen bir insan. Çoğu şeye değinip çoğu şeyi de düzelteceğine inandığım bir insan. Dediğim gibi yani Allah utandırmasın, Allah yolunu açık etsin.